As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Ne yazık ki ben birazcık geliştim. Daha doğrusu video çektim. Bir baktım ses ne ses şey olmuş. Ses yani gitmiş. Bu olmuş. Sesi açmayı unutmuşum ben mal gibi. Şu adaya gittim arkadaşlar. Bu adaya gittim. Buradan şeyler aldım. O kadar, başka da bir şey yapmadım. Şimdi Kerim yapıyor. Kerimci. Dur. Şu çıktı. The Jungle Bow. Dininin sana işkence. Sana işkence. Sana işkence. Hah, vurdum. Şurada işkence demişken videoda da işkence falan demiştim. Şuraya bir köylü yeri yaptım. Burada köylüler var. Bir tane bebek köylü kaçtı, ona işkence yaptım. Şurada köylü yeri yaptım böyle bir tane. Büyüdüğünde şu orta yeri açacağım. Açarsam yavrular kaçıyor. Onlar da ya, yumurtaları da şuradan çıktı. Şu Tarzan'dan çıktı. Bir dakika pardon. Şu evden çıktı. Hatta o evde bir tane daha chest olacaktı köylüyle. Neyse. Şuraya gitsek. Yeterince bloğumuz yok. Bu bölüm blok kasalım biraz. Ha bir de The Pilot X çıktı. Şu Tarzan'ın üstündeki şurada bir tane şey olması lazım. Bir tane ne? Bir tane uçak olması lazım. Oradan çıktı. The Pilot'un, yani uçağın pilotunun baltası. Bayağı güçlü. Şuradan şunu bir alalım. Yanıyordum az kalsın. Allah Allah Allah. Aldım. Aa, geri koydum. Hoppa. Kill. What the hell? Hayır, doğuş noktam burasıymış. Hayır. Yaklaşmayın. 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 Yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın bana. Help me. Deliler. Deliler bastı buraya. Game mode 1. Game mode 0. Bu arada şuraya spawn point etmiştim. Orada takılı kalmıştım. O yüzden Game Mode 1'e geçtim. Yani videoda geçmiştim. Haberiniz olsun. Neyse şuradan bir ana dur, spawn point çıkıyorum. Spawn. Hop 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 hop, what the fuck.
Kill. Hı. Tamam. Oh. What the hell? Oh, süperdim. Pilotun baltası kocaman kocaman kocaman. Pilotun baltası kocaman kocaman kocaman. Kocaman kocaman pilotun baltası kocaman kocaman kocaman. Senin ben ta gel buraya gel. Gel gel hop hop hop. Birini de oklayacağım lan. Ya yanarak öl. Sana işkence diyorum. Sana işkence çektiriyorum. Yanarak öleceksin. Yanarak. Ateş gibi yaranacaksın. Ateş zaten insanı yakar. Ateş hiç yanar mı ki? Ateş zaten yakar. Ateş hiç yanar mı ki? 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 Orada Jurassic Craft serisi gelmeyecek. Mod paketlerini bozdum. <laughs> Yani mod paketinde bir daha şey yapamadım. Onun yerine başka bir seriyle devam edeceğiz. Şunu kır. Allah. Şunu kır. Burada fırlatıcı varmış. İçinde lav bile vardı lan bu. Neyse. Oo, oh, oh, şuna bak. Hayvan gibi. Kalanını ne yapacağız? Kalanını böyle alalım. Şimdi gidebiliriz. Kill. I kill. I kill. I kill you. I kill you Pokemon. Dur. Şu lavlı yere gitmek istiyorum. Yoksa şuraya mı? Lavlı yere gideceğim. Şurada ve en tepede. İlk en tepeye gideceğim. Orada çok güzel böyle havalı bir altın ateş botu var. Neyse görürsünüz. Biz bir ara Atakan'la çekmiştik. Çok kötü olmuştu. Sonra biz de şey yapmıştık. Bütün map'i gezip chest'leri almıştık. Ama videoyu kapatmıştık. Boş ver ya, video çok kötü oldu dedim. O zaman mikrofonu hem kötüydü. Öyle biz de kapatmıştık. Öyle bütün adaları gezmiştik. Yani neredeyse. Hop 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 hop. Şu alttaki adayı inebilirim ama inmeyeceğim.
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin.
Hadi.
Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take.
Yarım saat sonra.
You make it an art, the way that you scar
5 saat sonra.
İlk başta şu deliğe gireceğim ya. Hem oraya daha yakınız hem de oradan da ateş direnci şeye çıkıyor. Onu alır tepeye çıkarız. Bloğa gerek kalmaz. Ama blokla daha hızlı olur. Yarım saat süreceğiz. Burada bir spawn point çekelim. Ama tekrardan Game Mode 1'e geçmemiz gerekecek. Evimize inmemiz için. Çünkü oradan inemeyiz. Çok yüksek, ölürüz. Hayır! Ölüyorum! Hayır! Bu fire resistance veriyordu lan. Ben niye bunu? Niye mi? Yedim. Geç kaldı. Nerede? Nerede? Blaze mi var lan bunun içinde? Oo. Dur dur. Alev topu attı Blaze. Çok çok kötü ses çıkıyor. Çok kötü ses. Tamam, şimdi benim sesimi daha iyi duyabilirsiniz. Nerede? Göremiyorum. Lan damage alıyor zırhlarım yalnız. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Hay sizin Blaze'inize de. Allah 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 Allah. Okum mu kalmadı? Yok daha. Aa, şey büyüsü varmış bunun. Sonsuzluk büyüsü varmış. Blaze. Blaze'ler durun. Blaze'ler. Heh, durdular. Adamın dibisiniz. Aslında işte değilsiniz. Sizin ben ta. He, ezikler vuramıyor. Biri bu. Al şunları. Şu ateş toplarını al. Öl. Mısın? Help me. Bu ne? Bu ne? Kır şunları. Kır. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Her yer yanıyor. Yanıyorum Cafer. Yanan oklarmış onlar. Sen de gel. Sen de, sen de, sen de, sen de. Hop hop. Ölürsün böyle. Şimdi şuradan Fire Resistance alabiliriz.
Bir tane Fire Resistance alalım. Bir de tecrübe iksirlerini alayım. Bir de Blaze çubuğunu alabilirim. Şu tabela yerine. Gelin Blaze çubukları. Oo süper Blaze. Blaze keselim. Blaze. Blaze keselim. Blaze. Blaze şey çıkmadı ya. Blaze şeyi. Ah yanıyorum. Ah. Yanıyorum. Zırhlarım gidecek. Zırhlarım çürüyecek. Zırhlarım eriyecek. Zırh erir mi ki? Zırh erir mi ki? Oo. Damage alıyor. Damage alma. Niye damage alıyorsun? Niye bana cevap ver? Niye damage? Niye damage? Oh! Bu ne? Block of Redstone. Bunun için mi geldim ben buraya? Dur şunu giyeyim bari. Oh çok kasıyor. Toggle don't fall check. Oh, oh. Heh, güzel değil. Normalde ben de kendi 50 FPS alırken 21'e düşmüşüm. Tekrar 50, 30, 35, 40 falan gidiyor. Burada bir şey var mı? Bir şey yoksa ta yokmuş. Aa şurada blok varmış. Dur şuraya. Buradan nereye gitsek? Niye hala yanıyorum? Buradan ya şu bir efekt gitsin. Gider misin? Hoş, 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 at, at. Tam gitti işte, bir daha şey oldu. Şu buzul yere gitmek istiyorum. Şu buzul yer. Onun için en yakın neresi var? Şuradan bir ölelim. Aşağı atlayalım. Allah. Öldüm. Tamam. Buradan şu yapıya gidebilirim. Şuna. Hayır zıplayamadım. Olamaz. Ki neyse ölüyorum. Hoppa. Hadi. Hadi. Fuck you bitch. Ay Allah belanı versin seni. Al şunu. Gel buraya. Come on bitches.
Hayır, öldüm. What the fuck? What the hell? What the fuck? Falan filan internet. Neyse, orada bir şey yok. Orada bir bok yok gibi. Bok da çıkabilir. Oo, oo. Çok severiz. İnşallah bok çıkar. Oo. Kesin boş ha. Kesin şurada. Ama buradan odun kesebilirim. Oha, double chest. Vallahi ben bilmiyordum burada double chest. Ya buraya chest olduğunu bile bilmiyorum. Ne ne ne. Boktan şeyler çıktı. O enişte mi? Boktan değil. Vazgeçtim. Özür dilerim. Night Vision. Poison 2. Oriental Poison 2 verdi. Tamam. Espri yapmıyorum. Abi vurma, tamam, bir daha yapmayacağım abi. Abi vurma abi. Dın dın. Ne atabilirim? Elveda Water Bucket A. Tabii ki. Evet. At bunu. Bunu da at. Gider misin? Kış, seni istemiyorum. Seni seyirci mi? Seni Ayberk ile Oyun Keyfi kanalı olarak istemiyorum. Keyif kolikler olarak istemiyorum. Seni gruptan atıyoruz. Reddedildin. Seni ailen reddetti. Ve biz senin aileniz. Ama seni reddediyoruz. Neden reddediyoruz onu da bilemiyoruz. Can sıkıntısı. Video kaç dakika oldu acaba? Oo, 14 dakika. Havalı. Is a double double G. Gel buraya. Is a double double G. İki tane G diyor yani. Snoop Dogg. Aa, çok pis bir mesaj var. Is a double double G. İki tane G diyor yani G. Ve Snoop Dogg iki tane G ile yazılıyor sanırım. Sanırım ama çok da açık. Oo, canımız gider mi oraya atlasa? Bilmem, deneyelim. Spawn point ama bir şey olmaz, daha yetmez oraya atlamaya. Şöyle. Böyle daha fazla odun harcıyoruz. Diğer türlü gitsek daha az harcıyoruz ama sonra buradan da şu okyanuslara gidelim. Çünkü ilk başta oraya gidelim. Oha! What the fuck?
Oha. O ne? Dur, ne gördüm ben? Dur. Dur. Dur dur. Bu ne? Tersine dönmüş. Nerede o? Dinnerbone mu yapmışlar lan bunun adını? Ana Dinnerbone. Aa, burada görünmez blok var. Aa, düştük Dinnerbone'la beraber. Aa. Aa, what the fuck. Neyse dur. Dinnerbone. Elveda dostum. Ve burada biri mi var? Beni mi trollüyor yoksa map'in yapımcısı mı yaptı? Ve burada biri beni mi trollüyor? Çok korkuyorum. Birazdan Herobrine gelecek. Herobrine. Spawn point ve baba. Böyle bir şey olduğunu biliyorum. Vallahi biliyorum. Game mode'da atlayacağım. Hayır atlamayacağım. Hayır atlayacağım. Hemen. Şöyle yapacağım. Is a double double G. Snoop Dogg. La la.
Mouth to mouth, I breathe you in.
Hoppa.
Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an
Yetişemedim. Hayır. Ölüyorum. Vurma bana. Ben yetimim. Ben yetimim, yetimim. Oo. Biraz sert düştük ha. Daha hızlı düşemiyor muyuz? Daha hızlı. Oh! Yaptım be. Helal bana. Helal. Oh! Spawn point'imi de alırım. Oh! What the fuck? Allah! Allah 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 Allah. Vurmayın. Vurma, ben yetemem. Vallahi yetemem. Vurma. Asla değilim. Değilim. Kandırdım seni. Ezik, ezo. Al bunları. Şunu bırak. Al bunları. Sonra ne bırakabilirim? Gereksiz ne var? Ne var? Kapıyı bırak. Al bunları. Tamam. Bir tane aldım. Hayır.
Hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Benim değil mi? Ölmeyeceğim. Ciddi de ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Siz ne ayaksınız ha? Siz ne ayaksınız? Çık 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 sesler geliyor. Çık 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 sesler geliyor. Siz mi yapıyorsunuz ha? Ha? Ne ayaksınız siz? Siz ne ayaksınız Allah? Öl, geber, geber, öl. Aşağıda bir yer mi var? Hayır. Aşağı düşüp ölmek istemiyorum. Çıkın. Ben çıkacağım. Çekilin. Abiniz çıksın. Lan ne vuruyorsun? Vurma. Beni çekin kendinize. Bu ne? Yerde kalmış. Allah çarpmış, peygamber tokatlamış. Ölüyorum. Öleyim neyse. Öl. Heh, öldüm. Ne ne ne? What the fuck? Ha? Bu ne? Niye beni buraya ışınladı? Game mode 1. Bir dakika. Bir dakika. Baştan başlat tabii. Heh, tamam. Beni Game Mode 1'e al. Ben oradaydım. Bana ne? Anlıyorum. O her yer Dinner Bond olmuş. Ana bu ters ada. Ana. Neden ben de böyle diyorum? Tamam. Game Mode 0. Vallahi ya. Gel buraya. Ah! Üf. Durdum. Spawn point de çekmedim. Çünkü ben malım.
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jacket's in.
Şunu da benim yok.
Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take.
Sorun yok. Ha ha ha.
You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again.
Neyse dur. Spawn point.
Come and get it one more time.
Game mode 0.
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it.
Seni alkışlıyoruz. Milletçe. Milletçe alkışlıyoruz. Millet Parti. O zaman bu koyun nasıl havada duruyor? Orada görünmez blok yoksa. Sen nasıl havada duruyorsun evlat? Ben bunlardan birini çalabiliyor muyum? The King's Apple. Oh. Oh. Holy shit. Holy shit. Gel gel. Nasıl diyor?
Oo. The King takılıyor abi sen. Ben seni alabiliyor muyum evlat? Seni öldürünce acaba name tag çıkıyor mu? Çıkmıyormuş. Lead lazım bana. Game Mode'dan lead alabilir miyim? Gel seni götüreceğim. Lead lazım bana benim. Lead lazım. Lead için boş yerim var mı? Neden yok? Neden yok? Lead, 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 lead. Neden yok? Şimdilik seni böyle koyalım. Seni ve seni alalım. Hadi gidiyoruz. Gelin. Gelin buraya. Fazla şey yapmayın, koparsınız. Kopup ölürsünüz arkadaşlar. Öldü biri. Ne ne ne. Fazla sallanma. Düşersin. Hayır. Öldüler. Bana ne? Bana ne? Hayır. Niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun? Ya of, neyse. Game mode 0 al. Şunları atabiliyoruz. Neyse kal. Benim kaskım kırılmış. Diamond kaskım olacaktı. Atmışım. Ya çıktı. Hayır. Al işte. Holy shit. Öf. Oh heh. Neredeyim ben? Nereden çıkacağım? Şuraya spawn point çekeceğim. Spawn point. Ay. Buna. Buna. Gel buraya. Dur şuradan. Hayır ya. Holy shit ya. Nerede? Ne tarafa gidiyorum? Ters gidiyorum. Spawn point. Dur hatta şu uca çekeceğim ki direkt atlayabileyim. Ya olmadı. What the? Hayır. Game mode. Bir. Ölmeyeceğim. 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 Aa, bir şey bana doğru yaklaşıyor. Mavi bir şey yaklaşıyor. Kurtuldum. Oo, bütün sular falan burada kesiliyor. Minecraft'ın sırrını çözen cümbür.
Niye öldüm? Bilmiyorum. İçin yanar, için kanar da isyan. Nereye gidiyorsun? Yalan. Game mode 1 mi? Spawn point game mode 0. Hop. Oo. Game mode 0 mı? Spawn point. The King's Apple var bende. Bende kralların elması var. Krallara layık bir elma var. Tepede bir chest gördüm. Chestlere layık bir elma var. Gel bili bili bili. Gel bili bili chest. Bili bili chest. Gelir misin? Ya buraya bili bili chest. What the fuck? Bu. Dur. Bili bili chest. Hoppa. Gel bakalım. Gel buraya. Heh. Evet. Yazısı var. Chestplate of many gods. Peki Fire Protection 1, Block Protection 4. Protection o bu daha iyi. Olsun. Kırılırsa falan bunu da kullanırız. Ne atalım? Ne atalım? Ne atalım? Ne atsak? Pohta çıkabilir. Gereksiz bir şey olsun. Atmayalım. Olmadı. Şeyim yok. Neyse, evet arkadaşlar, o zaman burada bitirelim. Neyse, evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomu beğenseniz beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sonra daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.